Gece olmuştu. Küçük çocuk, pastel renkli pijamalarıyla yatağında oturuyordu. Pencereden dışarı bakarken, gözleri kocaman açıldı. Bulutların arasında dev bir balina süzülüyordu. Ama bu balina, gökyüzünde yüzüyordu. Balina, pencereye yaklaştı ve nazikçe selam verdi. Çocuk, yavaşça pencereye yürüdü. Ve bir adımda, kendini balinanın sırtında buldu. Göğe doğru yükseldiler, yıldızlar arasında. Gökyüzünde adalar vardı. Ve her yanda başka balinalar uçuyordu. Şelaleler bulutların içine dökülüyor, gökkuşakları havada salınıyordu. Çocuk gözlerini hayranlıkla açtı. Ne büyülü bir yerdi burası. Bir adacığa indiler. Yumuşacık çimenler, parlayan yıldız çiçekleriyle doluydu. Çocuk bir çiçeğe uzandı, parmaklarıyla nazikçe dokundu. Ve çiçek, tatlı bir ışıltıyla parladı. Gün yavaşça batarken, gökyüzü pembe ve mor renklere büründü. Çocuk balinanın başına sarıldı. İkisi de sessizdi. Ama kalpleri doluydu. Gökyüzünde bir dostla birlikte olmak, en güzel duyguydu. Gece yeniden geldiğinde, yıldız çiçeklerinin yaprakları göğe doğru süzülüyordu. Her yaprak, bir yıldıza dönüşüyordu. Çocuk bu anı izledi, balinasının sırtında sessizce. Sanki yıldızların nasıl doğduğunu ilk kez görüyordu. Ama artık dönüş zamanıydı. Balina, çocuğun evine doğru süzüldü. Çocuk boynuna sıkı sıkı sarıldı. İkisi de gülümsedi. Veda vaktiydi ama kalpleri bir aradaydı. Sabah güneşi odaya doldu. Çocuk gözlerini açtı ve mutlu bir gülümsemeyle esnedi. Yastığının üstünde bir yıldız çiçeği duruyordu. Gerçek miydi, rüya mıydı, bilinmez. Ama gökyüzünde bir balina dostu olduğunu artık biliyordu.